Kardeşim ağlayacaksan niye penaltı atmıyorsun?
Ha, Soccer'dan bahsediyorum.
İşte mukadderat. Bellingham ağlama çok fazla.
Başlıyoruz.
Amerikalı değilim. Hiç olmayacağım.
Konuyla ilgili mi?
En önemli adamı kışkırtıyorsun.
Bursaspor Barcelona maçını kaçırmışım. Ben son herhalde altı yedi senedir ilk defa bu kadar huzur içerisindeydim. İzledin mi maçı?
İzledim biraz baktım. Abi Jayson Tatum Kevin Durant'i geçti diyebilir miyiz artık? Maçı bilgisayar yönetseydi maç bir bir biterdi. Joga Bonito T V'den izledik maçı.
Şu attıkça ben de sevindim.
Çok küçümseyici davranıyorlar.
Attıkça ben de sevindim. Vallahi Berkay ceplerde oldu. Sen neden not alıyorsun?
Hı- Hırvatistan.
<laughs> yedi mi? sekiz mi? dokuz mu? sıfır.
Brezilya maçında oynamaz muhtemelen ama.
<laughs> Büyük bir ihtimal oynamaz. Messi çok büyük oyuncusun.
Merhaba arkadaşlar, İnsanlık Hali kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraberiz. Dünya Kupası özel yedinci videomuzda beraberiz. Yanımda Alp ve Onur var. Hoş geldin Alp.
Hoş bulduk Berkay.
Hoş geldin Onur.
Hoş bulduk Berkay.
Bugün maçları izledik. Bitti. Son maçlar.
Bitirdik.
Nasıl değerlendiriyorsunuz maçları?
Vallahi güzel. Ben başlayayım, sen başlayacaksın hep.
Sen başla.
Tamam. Bugün iki tane maç izledik. Biri çok sıkıcıydı benim açımdan. Fas İspanya. Uzatmalara gitti. Uzatmalar keşke FIFA kaldırsa uzatmaları direkt penaltılara geçirse. Öyle bir maçtı. Penaltılarda bir o kadar keyifliydi benim için. Fas İspanya'yı yani inanılmaz bir şekilde yendi penaltılarda. İkinci maç çok daha keyifliydi. Turnuvanın en gollü maçlarından biri oldu zaten. Portekiz altı bir yendi İsviçre'yi. Ronaldo işte ilk başta başlamadı, sonradan oyuna girdi. Keyifliydi bugün benim için. Zaten e, son on altıyı da bu maçlarla kapamış olduk.
Teşekkürler abi. Alp sen nasıl değerlendiriyorsun?
Valla bence Fas e, İspanya maçı da güzeldi. Fas'ın yenmesi hoşuma gitti. Gene dünkü gibi şey. Penaltılarda yani insanlar penaltı vurmayı unutmuş ya.
Unutmuş.
Niye vurmuyor Mustafa abi? Niye top kaleye yani pas verir gibi atıyorsun?
Abi, ilginç bir şekilde atamıyor. Çok.
Bilmiyorum yani bu maçı izleyen bir sürü insan şu an kemoterapi masrafları için fon falan aramaya başladı. O penaltıları izleyince İspanyollar ve Japonlar kafayı yedirtir yani.
Doğru. Aslında
Ama e, pardon Fas'ın kazanması iyi oldu. İspanya işte yok ben Brezilya ile eşleşmeyeyim onunla denk düşmeyeyim bilmem ne derken Fas yağladı geçti.
aman
E, yani çok hoşuma gitti o açıdan. Portekiz de yendi. Kazançlı bir akşam oldu. E, ev halkına e, güzel bir gelir kaynağı sağladı.
bol bol
O açıdan güzel bir maçtı.
yarar dokundu. Hı hı.
Abi yani ben de şey anlıyorum yani Japonlar hiç penaltı atamıyorsun ve sonunda ağlıyorsun. Ya kardeşim ağlayacaksan niye penaltı atmıyorsun?
Ha, doğru.
Yani hiçbir çalışmadınız. Penaltı nasıl atılır? Nasıl kaleye vurulur?
Ya çalışacak bir şey de yok. Topa vuracaksın işte kaleye gidecek o kadar yani.
Topa vurmaya çalışmamış olabilirler.
Yani
Ya şey bu zaten şimdi Jorginho denilen heriften bu zıplayarak penaltı atma muhabbeti var ya yani zıplıyor sözde kaleciyi yatıracak diğer tarafa atacak. Kaleciler de artık eşek değil anladı. Hop Szczesny mesela yaptı. Diğer taraf fake veriyor bir atlıyor.
E, çıkarıyorlar. Bu da değişsin zaten, daha önce de söyledim, yasaklansın. E, zıplayarak koş böyle adam akıllı vurmadan penaltı atmak eskiden yasaktı zaten. E, ama işte işte mukadderat
Şu an eee,
cezasını çektiler böyle penaltı atmanın.
doğru. Şu an penaltı kullanılanlar dışında kaleciler de böyle enteresan hareketler yapmaya başladı. O benim çok hoşuma gidiyor. Fas kalecisi Yasin Bono.
Bono Bono Yasin Bono e, zıp zıp bir kaleci ya, karşısına penaltı vuran adamı böyle manyak eder.
E, Gerçekten inanılmaz hareketleri var.
Acayip acayip böyle şey e, dikkat dağıtıcı hareketleri vardı.
Evet, kesinlikle öyle.
Ya işte yine de adam senin dikkatini dağıtıyorsa vur. Tüm gücünle vursan kim tutabilecek yani?
Doğru, evet.
O yüzden bu penaltı konusu turnuvada çok kafama takıldı iki gündür.
Can sıktı.
E, İspanya'nın yenilmesi hoş oldu ama Japonya penaltılarda elenmeseydi. Güzel top oynadılar bence.
Doğru.
E, Ritsu Doğan özellikle yirmi dört yaşında bir topçu, alan şampiyon olur.
Hı hı.
Alan şampiyon olur yani, topçudur.
Buradan da selam olsun Lütfü Doğan'a.
Selam olsun. E şöyle şöyle gidelim abi o zaman. Maç maç gidelim.
Gidelim abi. Tamam.
Ben size söyleyeyim. Hollanda A B D üç birlik bir maç vardı. Nasıl değerlendiriyorsun?
Valla
İlk Onur senle başlayalım istersen.
tamam. Valla ben Amerika'yı burada e, çok üstün görüyordum açıkçası. Ya çok üstün demeyeyim ama Amerika hep böyle göz ardı ediliyor gibiydi bu turnuvada. Ben ilk videoda da demiştim.
Amerika dünyanın en göz önündeki ülke aslında. Senin bu fikrin biraz
Evet ama şöyle düşün abi. Futbolda Amerika hiçbir zaman soccer'dan bahsediyorum. Ön planda değildi. Burada şöyle Hollanda'da Dumfries inanılmaz bir performans sergiledi.
topçudur.
Topçunun hasıdır. Aldı asistini yaptı, golünü attı, bir sürü şey yaptı. Hollanda'yı taşıdı. Beni kendine aşık etti. Çok selam olsun buradan. Öyle bir performans beklemiyordum. Amerika Birleşik Devletleri'nin elenmesi beni bir tık üzdü ama Hollanda'nın Dumfries performansıyla çıkması da e, keza bir, bir o kadar da sevindirdi beni.
Ben bu maç hakkında sadece şunu söyleyeyim. Amerikalı değilim. Hiç olmayacağım. Ee, o kadar. Dumfries de turnuvadaki o maçlık performansıyla Hakimiyle birlikte sağ bek yarışına girdi.
Doğru.
Müthiş top oynadı.
Doğru abi. O zaman sıradaki maçımıza geçelim.
Gelsin.
Arjantin Avusturya maçı. iki birlik bir maç.
Of.
Peki bu sefer de Alp'le başlayalım. Alp, yorumların nelerdir maçla ilgili?
Tamam başlayalım.
Yani çok e, Avustralya bence kazanabilmek için çıksaydı, bunu tahmin etselerdi kazanırlardı. Niyetleri yoktu zaten, kazanamayız falan diye düşündüler. E, şans eseri işte Messi'nin önünde kalan bir top, e, bir şut, e, ikinci gol kalecinin hatası. E, sonra ama işte gol sonrası Aziz Bey için girdiği müthiş slalom pozisyon falan, atsalar ikiyi bulurlardı. üç dört belki Arjantin altılık yaparlardı ama e, yani işte biraz <clears throat> psikolojik olarak ona hazır çıkmamışlar. E, yani isim biraz turnuvadaki yerlerinin e, düşük olmasından dolayı bu maçı da kaybettiler bence ama kesinlikle Avustralya'nın hakkıydı.
Peki Onur'a geçmeden ben başka bir soru, soru soracağım.
Konuyla ilgili mi? Tamam.
Konuyla ilgili soru soracağım.
Ee, Aziz Bey için Messi <clears throat> kışkırtmasına ne diyorsun? Yani en önemli adamı kışkırtıyorsun. Daha çok gaza getiriyorsun maç içinde.
Ya bence şöyle bir şey var. E, Messi öyle bakınca evet Messi'yi kışkırtmak e, daha güçlü bir takımı daha da güçlü hale getirebilirim ama Messi o kadar da hani e, psikolojik olarak böyle kızgın, sinirli veya hırslı bir ifade sahada hiçbir zaman bürünmüyor. Aksine Aziz Bey'in yapmaya çalıştı belki de bakın e, biz ben Messi'ye dikleniyorum hadi ayağa kalkalım tarzı bir kendi takımını e, ateşlemek için yapmış olabilir. Yani işte geri de tepebilir. Çok büyük bir avantaj da sağlayabilir sana. Şansın denedi. E, çok da geri tepmedi ama çok da ateşlemedi. Yani öylesine pozisyondu. Çok da bir işe yaramadı.
Senin peki bununla ilgili bir yorumun var mı Onur? Aziz Bey için.
Valla ben o e, Bursaspor Barcelona maçını kaçırmışım. Öncelikle gidip o maçı izlemem gerekiyor buna yorum yapmak için. Onun dışında cumartesi gecesi saat on. Babamla oturduk ya dedim baba Arjantin maçı var izleyelim. Messi yine bir şeyler yapar falan belki. Abi ilk yarı çok kötü bir maç. Futbolun katilleri gerçekten. İkinci yarı ben son herhalde altı yedi senedir ilk defa bu kadar huzur içerisindeydim. Messi beni öyle bir geçmişe götürdü ki ikinci yarıda. Özellikle de maçın kapanışına doğru. Alverleri, tek dokunuşları, işte pas atmaları, golü, vuruşu falan. Messi gerçekten izledin mi maçı?
Ya birader abartıyorsun gibi ya. İzledim biraz baktım.
Abartmıyorum. <laughs> Messi gerçekten beni mest etti. Ama Arjantin bir o kadar da hala bana güven vermiyor. Alp'in dediği ilk şeye çok katılıyorum. Ben e, Arjantin her maçında ya bu takımlar Arjantin'e neden bastırmıyor? Ama bastırsanız gol atacaksınız.
Öyle be ya.
Ama bastırmıyorlar <clears throat> enteresan bir şekilde. Yine de beni Arjantin çok olmasa da Messi mest, mest etti diyebilirim.
Bu arada gene değinmeden geçmeyelim. De Paul'ün ikinci goldeki baskısı müthişti.
Evet, inanılmaz bir baskı.
Ee, böyle kapayabiliriz yani. Dediğim gibi Arjantin şans eseri buraya geldi. Bu son maçları olur önümüzdeki maç. Ee, kötü oynuyorlar. Diyecek pek bir şey yok.
O zaman başka bir yorumunuz yoksa bir sonraki maça geçiyorum.
Ben bir şey soracağım. Onur'a sorayım Berkay. Sen bilirim takipçisin abi.
Tabii ki.
Jayson Tatum Kevin Durant'i geçti diyebilir miyiz artık?
E, diyemeyiz Alp.
Tamam.
Tamamdır. İngiltere Senegal maçı. üç sıfırlık İngiltere galibiyeti.
Hı hı.
Bunun hakkında Onur bu sefer senden başlayalım ya.
E, bu iki bin yirmi iki özelinde mi soruyorsun? Bu turnuva özelinde.
Tabii ki.
Vallahi enteresan maçtı. üç sıfır İngiltere yendi. Senegal biraz evet e, maça fena başlamadı ama ben Senegal'de net bir oyun göremedim açıkçası. Ama İngiltere'de de böyle İngiltere tamam futbolun beşiği falan ama böyle onlarda da çok net ben oyun göremedim. Bir de bu turnuvaya favori şekilde geliyorlar ama hala bana İngiltere de o açıda böyle top bir favori dedirtmedi.
Hı hı.
Ama orada işte beni böyle izlerken Bellingham biraz e, hayran bıraktı kendisini. Yani onun dışında çok benim açımdan üstüne konuşulacak bir maç değildi. İngiltere üç sıfırla yani bekleneni yaptı.
Ya
Ben Senegal'i de burada destekliyordum. İngil ya iki takım da burada bende şeydi. Kim çıkıl, çıksa üzülmeye, üzmeyecekti beni. O açıdan benim için dengeli böyle iki tarafta keyif aldım.
abi Bell- Bellingham çok ağlıyor bence. Bellingham çok iyi topçu ama çok ağlıyor. Hakem yüzde elli bir e, Bellingham ağlama çok fazla.
Seslen istersen.
E, yüzde elli bir İngiltere tarafındaydı hakem. Maçı bilgisayar yönetseydi maç bir bir biterdi. E ama burada da bence gene Avustralya durumu var.
Konuşana geleceğiz.
Senegal de çok kazanabileceğine inanarak çıkmamış.
Evet.
Asla e, kazanamayacak bir takım değildi ama işte şey yani bu, bu tip takımlar bir gol yedikten sonra çabuk kırılıyor bir de. Öyle devam etti zaten. Bir de ikinci yarıyı ilk yarıyı tam hadi bir sıfır bitirdik derken son dakika işte Bellingham, Foden, Harry Kane e, ilk yarıda bitti maç yani.
Doğru. Aynen. Devreye kötü girdiler. Evet evet.
Senegal bir daha döndürebilecek gibi değildi. Üzücü oldu.
Hı hı.
Ama işte biraz bu psikolojik üstünlük e, Avrupa'nın bu sürekli turnuva oynayan takımlarında ağır basıyor. Yani o yüzden müthiş bir futbolla yendiler diyemeyiz ama yetenek ve psikolojik faktörle direkt e, rahat bir skor aldılar.
Doğru. Hı hı.
Evet abi. O zaman bir sonraki maçıma geçiyorum ben.
Tamam.
Fransa-Polonya maçı.
Fransa Polonya burada şuna değineceğim. E, gene Lewandowski'nin penaltısı rezaletti. İlkini kaçırdı.
Rezil abi.
E, ya zaten on saniye topun başında bekleyince kalecinin ayakları çizgiyi geçti artık bir yerden sonra.
Evet. Ve yani
İkinciyi attı, maç bitti, gitti, gülüyor, sırıtıyor lan. E, turnuvadan elenmişsin.
abi evet.
Gitmişsin Fransızlara sarılıyorsun. Komik bir şey mi var ya?
Evet. Ve takım kaptanısın. Ne olursa olsun abi yani.
Bir tane maç kazansan çeyrek finaldesin.
Evet, aynen.
Gülecek hiçbir şey yok burada bence.
Evet, yok yok bence de.
Şımardı. Ee, şey zaten Polonya'da turnuvanın bu seviyedeki en kötü takımıydı. Hiçbir iş yapmayacakları da belliydi. Nitekim olmadı. Çok bir şey konuşacak durum yok yani. Mbappe iki tane müthiş yağladı.
Ha, ben ona değinecektim biraz.
Ee, Fransa'da bu yetenekle ilerler diyeceğim de ö- öndeki takım da İngiltere belli olmaz ama bu maçta yani ne diyeceksin ki işte.
Evet,
Çok çok kolaydı yani bu maç.
doğru. Benim açımdan Mbappe gerçekten şey gibi ilk başta bu kadar bu derece böyle turnuvaya damga e, vurabilecek mi? Beni soru işareti vardı bende ama şu an net bir şekilde onun turnuvası oluyor bence. Yalan olmasın. E, oyunuyla beni de kendine yavaş yavaş böyle aşık etmeye başladı.
Evet, Dünya Kupası'nda biraz kendini sevdirmeye başladı. O Fransa'daki, Paris'teki şeylerinden eser yok bence.
Hı hı. Hı hı.
Yok bana hiç sevdirmedi ya. Ben hala nefret ediyorum.
Hala sevmiyorsun.
Çok sevimsiz
Olabilir herhalde.
Tabii ki.
bir tip ya.
Olabilir.
Tabii ki.
Euro iki bin yirmi dördü bekler. Evet Berkay.
O zaman bir sonraki maçıma geçiyorum. Japonya Hırvatistan.
Ya bahsettik az önce biraz Ritsu Doan damgası diyebiliriz gene.
Japonya Hırvatistan
Ee, Endo, Maeda, Ito, Tomiyasu, Yoshida, bir sürü topçu iyi de oynadılar.
Rico,
Hırvatistan zaten e, nasıl gruptan çıktı, nasıl buraya geldi valla ben anlamış değilim. Hiçbir şey oynamıyorlar. üç beş tane meşhur topçusu var işte Modric'i, bilmem nesi, Lovren'i, e, Kramaric'i, Kovacic.
Kovacic, Perisic.
Çok iyi topçuları var ama çok iyi topçularla çok kötü topu oynayan bir takım bence e, müthiş bir de yaşlandılar.
Evet.
Müthiş dinamik bir Japonya karşısında bence e, dua etsinler e, skor alamadı Japonya. Yoksa penaltılara kalacak gibi bir maç değildi bence. Japonya çok daha e, efektifti. E, üzüldüm Hırvatistan'ın çıkmasına üzüldüm.
Doğru.
Ama Japonya'da atacağım penaltı işte. Az önce de konuştuk çok da uzatmayalım.
Ben de onu diyecektim abi. Yani penaltı vuruyorsan topa da vuracaksın. Başka bir şey diyemeyeceğim.
Ya bir de bir olmadı. İkinci de aynısını yaptı. Ya biriniz artık bir şey deneyin. Değişik bir şey deneyin öyle vurun topa.
Evet.
Yani ben anlamadım nasıl bir taktiktir, nasıl bir sistemdir, nasıl bir öğretidir bilmiyorum. Umarım yasaklanır.
Abi peki yani Hırvatlar çıkmasaydı, Japonlar çıksaydı bir üst tura nasıl bir maç beklerdi bizi?
Yine penaltılara kalsaydı kimle eşleşmiş ama bakalım Brezilya'yla
Ee, Brezilya'yla.
Brezilya ile eşleşti.
ki kalmazdı o maç penaltılara. Kalsaydı yine yenilirlerdi.
Aynen. Bence de o maç o maç bence kesin penaltılara giderdi ve penaltılarda Brezilya kesin yenerdi.
Ya peki Hırvat
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Doğru.
doğru olabilir yani kapa, kapanacaklar, şey yapacaklardı.
Penaltılara gitmez o maç.
Yok yok. <laughs> Brezilya rahat yenerdi canım.
Yani
<laughs>
Aa, o zaman Brezilya demişken Brezilya maçına geçelim. Brezilya Kore. dört birlik bir maç var.
Hı hı.
Vallahi Joga Bonito T V'den izledik maçı.
Şov şov.
Ee, ya şov e, abi çok yetenekliler. İlk defa bu maçta hem disiplin hem yetenek bir araya geldi.
Hı hı.
Müthiş top oynadılar bence. Ee, yani çok diyecek çok en domine maçtı bana kalırsa.
Evet.
En kazananın harbiden kazanıyorum diyerek kazandığı maç oldu bence.
Hı hı.
Ee, bir de Portekiz maçı da var gerçi de. Ee, yani Brezilya biraz beni yenmek zordur'u gösterdi bu maçta.
Onu
Ya benim de ekleyecek çok fazla bir şeyim yok. Ben maça oturdum. onuncu dakika, on beşinci dakika falan iki sıfır oldu. Aa dedim bu maç koptu artık. Elime telefon aldım, gezindim. Başka bir şey yok.
Peki abi ben başka bir şey soracağım. Yani Brezilya her golden sonra gol sevinçleri yani gündeme düşüyor. Twitter'larda geziyor. Yani bununla ilgili ne diyorsunuz? Yani Twitter'da şu yazılıyor. İnsanlar şunu yazıyor. Çok küçümseyici davranıyorlar geldikleri takımlara.
Ne yapsınlar birader? Sevinmesinler mi gole be?
T R T spikeri özellikle üstünde durdu. Bir videomuzda bahsetmiştik zaten. Galiba on adet özel gol, gol sevinciyle gelmişler buraya.
Yetersiz kaldı.
Yetersiz. Ben çok büyük de bir fark görmedim. Daha üstünde çalışılabilir tabii bu.
Ben bu konuda sadece on birinci golde izleyeceğimiz sevinci merak ediyorum.
Belki de atmayacaklar. Planlandı her şey.
Olabilir. Ama ya sevinecekler abi ne yapacaklar? Onlar öyle seviniyor, diğeri başka şekilde seviniyor.
Aynen öyle.
Küçümsemekle bir alakası yok bence.
Aynen öyle. Bence de.
Abartmasınlar ya.
Hı hı.
O zaman ben bir sonraki maça geçiyorum. Fas İspanya. Bugün son maçlarımızdan biriydi. Son iki maçımızdan biriydi.
Evet, bu bu ikimiz de şen şakrak yaptı Alp.
Evet ben
Fas eline koluna sağlık Faslı oyuncuların, teknik direktörün.
aynen Walid Regragui hocam selamlar.
Yani selam hocam.
Umarım bir sonraki maçınız da böyle olur diyelim. Fas beni çok tatmin etti ya. Çok yani tam maç çok tatmin etmedi beni ama Fas yine tehlikeli olduğunu gösterdi maçta. Maç genel olarak keyifsizdi. Penaltılarda penaltıları ayakta izledim. Sen de biliyorsun zaten.
Evet, şahit oldum.
Attıkça ben de sevindim. Attıkça ben de sevindim. Çok keyifliydi. İspanya'da rezil bir penaltı. Ee,
Yine Japonya ile aynı hoca çalıştırdı herhalde.
evet. Maçtan önce galiba beraber şey yaptılar.
Ee,
Antrenman yaptılar.
yani ben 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 de keyif aldım. Ben Onur'un bahsettiği kadar böyle izlerken sıkıcı da gelmedi bana. Ben ee, Fas'ın kontraları falan heyecan yarattı ara sıra. Keyifliydi. Yani aslında çok da yetenekli oyuncuları var. Bunu söylemiştik daha önce. Yani Hakim Ziyech ve e, Hakimi aynı kanatta sahip olmak müthiş bir avantaj.
Aşraf Hakimi. Evet. Aynen.
E zaten istekleri de topa sahip olup hadi bastıralım, e, rakip kalenin önünde top oynayalım gibi bir dertleri de yok. İstediklerini yaptılar. Bir tek gol çıkmadı. Onu da penaltılarda bir şekilde geçtiler. Ben sevindim. E, çünkü eğer İspanya gibi bir oyun oynayacaksan gol atacaksın.
Burada
Yani işini penaltıları bırakacak bir oyun oynamıyorsun. E, pozisyon yaratıp gol atamazsan da böyle olur. O yüzden e, şey hayırlısı buydu, böyle olması iyi oldu.
hmm, doğru. Ben bir oyuncuya damga çekebilir miyim pasta? Sami Khedira. Eline koluna sağlık.
Müthiş bir oyuncu.
Hı hı.
Bir sonraki maçıma gidiyorum. Ve son maçım. Portekiz İspanya. Yani müthiş bir maç. Ronaldo'suz bir Portekiz izledik bu akşam. Yani nasıl değerlendiriyorsunuz Ronaldo'suz Portekiz'i?
Vallahi Berkay cepler doldu. Öncelikle öyle başlayalım. İnanılmaz bir maç Portekiz açısından öyleydi. İşte Ramos ulan diyebiliriz. Hat-trick mi yaptı?
Ramos kim ya?
Vamos ulan.
Ha, Ramos.
<laughs>
Hat-trick'ini yaptı. Enteresan performanslar izledik ama Portekiz çok rahat gözüktü açıkçası. Ben İsviçre'yi daha dirençli bekliyordum. Yani sürpriz çıkabilecek maçlardan biriydi bu benim için. Hiç öyle bir e, e, oyun olmadı sahada.
Ya benim gözümde de Ronaldo'nun eksikliği hissedildi yani. Portekiz kötü oyuna rağmen farklı skor aldı. Ee, ya yüzde yüz şans maçıydı. Ee, umarım Ronaldo tekrar kadroya döner, yoksa Portekiz'in Fas karşısında hiç şansı yok.
Ronaldo oynamazsa Portekiz Fas'ı yedi sıfır yener. Buyurun.
Çok doğru bir yorum. Yani katılıyorum ben sana.
Katılıyorsun. Hı hı.
Abi, maçların ben şimdi çeyrek final eşleşmelerini size söyleyeceğim. Onlarla ilgili skor tahminlerini alacağız.
Tamam. En sevdiğim kısım.
Başlıyoruz. Ben de o sırada notlarımı alacağım.
Burası.
Size skor tahminleri.
Pat pat gidelim mi burada?
Tamamdır. Hollanda, Arjantin.
Arjantin.
Hollanda turu geçer.
Hollanda dört iki diyorsun.
Arjantin dört iki. Turu geçer.
Tamamdır. İngiltere, Fransa.
Fransa.
İngiltere turu geçer.
Fransa turu geçer.
İngiltere turu geçer. Fransa turu geçer. Hı- Hırvatistan.
Sen neden not alıyorsun?
<laughs>
Bir sonraki programda bakayım tuttu mu tutmadı mı onları karşılaştıracağız.
Videoyu da izleyip bakarız aslında.
<laughs> Benim hoşuma gitti ama.
Hayır, ben buradan. Ben notumu her zaman alırım. Video silinir bir şey olur.
Doğru.
Sen büyüksün.
Doğru Berkay.
Hırvatistan Brezilya.
Brezilya yedi mi sekiz mi dokuz mu sıfır.
Brezilya turu geçer.
Rahat geçer.
Peki Hırvat Brezilya, Japon Brezilya olsaydı
Brezilya yedi mi sekiz mi dokuz mu sıfır.
yine aynı skor.
Tabii.
Brezilya turu geçerdi.
Turu geçer.
Tamamdır. Ve son olarak Fas Portekiz.
Uzatma.
Uzatma.
M S sıfır bence de çok mantıklı. Sonrasında da Fas geçebilir.
Peki bir penaltı sürprizi yaşanır mı orada uzatmalara giderse yani?
Sürprizi de bu olsun. Valla penaltı sürprizi şöyle yaşanır. İki takım da iyi penaltı atar ama Fas kazanabilir.
Orada yine
Öyle bir sürpriz.
Pena
kalecilerin şeyi göz önünde olur mu yani performansı?
kim kaleci şey?
Hareketleri mi?
Diego Costa mı?
Şey işte Diego Costa ile Bono.
Bono.
Bona.
Yani
Penaltılara giderse sen otur kalecileri izle, ben sana öyle söyleyeyim.
Yani müthiş kalecilerin Bona bu akşam müthişti.
o maç
Brezilya penaltılara giderse yine müthiş olacağını düşünüyorum.
Brezilya maçında oynamaz muhtemelen ama.
<laughs> büyük bir ihtimal oynamaz. Ben e, Fas Portekiz maçında penaltıya giderse kalecilerin bile penaltı atabileceği duruma gelebileceğini düşünüyorum.
Evet.
Orada da işte hangi kaleci daha iyi penaltı atıyorsa takımını öne geçirir ama Fas geçer.
Bugünlük yani konuşmalarımız bu kadardı. Konumuz bu kadardı.
Tamam, kafi.
Evet.
Demek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sana da teşekkür ederiz.
Göndermek istediğiniz selamlar var mı?
Valla
Va- Walid Regragui Hoca'ya gönderelim. Ee, <clears throat> Ritsu Doğan'a selamlar.
Berkay Köse'ye selam olsun. Latif Doğan selamlar.
Dinçer Azapan kardeşime de selamlar.
Dinçer Azapan kardeşime ben de selam göndereyim.
Ee, başka e, Aşraf Hakimi'ye de bir selam yollayalım.
Ben buradan ben de buradan Fırat Gül'e selam yolluyorum.
Fırat Gül'e selamlar.
Fırat Gül'e selamlar.
Messi çok büyük oyuncusun. Evet.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.